Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber That Level Again oynayacağız. Gelirse bir de. Heh. Bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu yani açıklamasını okudum. Oyunda bildiğim kadarıyla sadece oyunu tek bir bölümü farklı sonlarla bitiriyormuşuz. Videoya başlamadan önce abone olur, like atar ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz şimdiden oyuna başlayalım. Oh. That Level Again yazısı çok kötü gözüküyor. Korkunç oyun galiba birazcık. Evet, yazılar paranoyak yazılar gibi. Başlayalım. Plain and simple. Ne demek bilen? Hadi. Plain and simple. Ah! Düşüyordum. Buraya mı gideceğiz? Ah. Try more. Daha çok dene. Ah. Dur. Ha, öldük. Evet. Dur, ne? Aa, uzun durmalıyız. Farklı bir şey yapmam lazım. Basıyorum, olmuyor. Yüksekten denedim. Şuraya gidelim. Aa. Ha. Aşağısında bir şey var mı? Şu dikenle ilgili. Durmadan ölsem aynı yerde. Durmadan şu. Ya da şurada ölsek. Bir dakika, geri gidiliyor mu? Yok. Burada öleyim. Tamam, şöyle yapalım. Ha. Olmadı. Direkt geçmeyi deneyeyim. Tabi böyle olmazdı ama. Peki. Şöyle yüksekten atlayamamıştım. Bu ne? Tamam, istiyorum. Hayır. Evet. Butona dokun. Dur. Aa. Parmağımla mı tıklayacaktı? Ya. Geri. Try dying. Dying ölmek miydi? Üzerine çıkacağım. Burada öleceğim. Tamam. Don't touch it. Aa.
Öf. Dokunmayacağız bu sefer de ya. Ya. Hadi. Tamam. Press harder. Press harder. Dur bir dakika ya. Sert basacaksa. Bir dakika. Peki. Evet. Denmiş. Az önce deniyordum, olmuyordu. Shambles. Dur. Bu ne biçim kontroller? Kontroller değişik. Bakın zıplamaya basıyorum, sola gidiyorum. Ha, böyle bitireceğiz. Bu çok zormuş ya. Gerçekten zor. Ve reklam. Evet, hızlı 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 diyor. He. Oh. Tuş takılı kalıyor çok basınca da. Hadi geçtik. Another con ya. Yine bozuk bir şeyler var ama. Hadi hayırlısı. He? Ne? Nasıl zıplayacağım ben? Dur. Karakter. Parmağımla nereye götürürsem oraya gidiyormuş. Yani bu. Bunu da yapabiliyorum. Press pause. Durdurmak, basmak. Öf. Press pause. Press pause neydi? Bakacağız illa.
Balta. Nasıl balta ya? Baltaya.
Bu ne? Push the pause button with the character. Ha. Ölelim önce. Tamam. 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 Tıklamayacağım.
Karakterinle tıklama. Tıklamayı bırak karakterinle diyordu galiba. Öf. Bu ne ya? Touch to pause. Bir dakika. Hem ölüm. Hem ben dokunayım. Şöyle şöyle. Öf. Yine şöyle falan mı? Ne yapacağım ya? Touch the pause button with the character. Geç ya. Dur. Geçebiliyor muyduk ya? Kötü hava durumu diyor. Neresi kötü? Bal gibi güzel. Güzelmiş. Bal gibi değil. Güzel ama bal gibi değil. Hadi. Hadi. Ya. Hayır, hayır, hayır. Bu sefer yapacağım. Hadi. Oh. Knock knock. Tak tak. Tak tak değil miydi? Evet, tık tık. Don't trust your eyes. Dur, önce tıklayalım. Yine olmadığına göre. Don't şey yapmamak değil miydi? Bu gözümüzü mü yaralayacağız yoksa? Gözler diyor. Aa! Ya delireceğim. Bu ne? Bu ne bu ne? Gözlerini telekinizde kullan diyor. Nasıl? Karakter alıp buraya mı yürüteceğim?
Hadi atladım diyelim. Hadi. Nasıl be? Geldim. Tamam. Aa, telekinizi. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Telefon. Geldim. Az önce telefon çaldı. Videoda ilk defa telefonum çaldı. Yani annemin telefonu. Oh. Oh, hayır. Şuna tıkla. Hadi be parkur. Çok güzel bir parkur. Çok uğraştım bu parkurda. Sometimes you are Bir dakika. Mario. Reklam ne alaka? Evet de şu an ne yapacağız? Sometimes you are Mario. Mario ne yapar? Mario. Dur o zaman. Aynen. Mario kafasıyla blok kırar. Şebido. Kapıya gideceğim direkt bak. Yes, kırdık. Save the jumps. Ne vardı bunda? Danger. Danger nerede? Buradaymış. Hava atmaya çalışmıştım. Oh. Hayır, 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 hayır. Yapacağım. Dıt dıt dı. Hayır. Geliyor. Geliyor. Dıt dıt dı. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Hadi be, gerilim müziği bile verdim. Bekle lan. Tehlike diyorsa şurada duracağım. Tehlikede ben kaçarım. Bir yerde tehlike varsa tehlikeye fake atacağız. Eyvah, tehlike bana fake attı. Cesedim oraya fırlıyor, ben fırlayamadım. Hem hafif hafif bekleyecektim değil mi ya? Bu daha ko. Hadi. Hadi.
Hayır. Haydi. Hadi iyi akşam. Öf. Yaptım. Bitti. Save your soul. Ruhunu koru. Dur. Ne oluyor? Bu ne? Korna sesi bile yaptım artık ben. Dur. Gel. Gelelim buna. Bir dakika. Dur. Tamam, böyle bir şey yaptık.
Balta bu.
Evet, şu anda şu tarz bir şey yapacağız. Tamam, anladım. Sos. Ay. Moon dedi. He? Aydayız. Hadi. Tamam ya, ay kolay. Play with He? Hehe. Güzelmiş bir havada uçmak. Hop. Hop. Bir oradan bir tavandan. Ok, just give up. Ne? Ok, just give up. Ne oldu? Ok, just give up. Şurada bir şey mi var farklı?
Yok. Kapıyı falan mı açıyoruz elimizde? Bu ne ya? Ok, just give up. Evet, şu an diyor ki arkadaşlar. Menüye git. 24. Leveli seç. Bitecek öyle. Tamam ya. Levels. 24. Ya. Lake in the Library. Kütüphane mi? Bir kütüphane falan diyor. Geri gideceğim. Library. Library ne? Ne yapacağım? Butona basıyorum. Yine reklam. Turn off sound. Dur. Müziği mi kapatacağız? Dur, ben geri açacağım belki. Heh. Tamam, geri açtım. Moon and on jump. Aa, tek zıplayış mıydı? O zaman yapalım mı? Şöyle yapayım. Yok, öyle olmadı. Hayır. Dur, aslında oldu. Ne yapacağım ya? Hadi. Tamam. He, buymuş. It is simple. Bir şeyleri yine telekineze mi yapacağım? Ah! Kolay. Kolay diyen kimdi ya? Yes. Like a ball. Nasıl gideceğim? Like a ball. Aa! İlerlettiğimiz yöne. Ama zıplamadan nasıl oluyor?
Hadi. Ekranı yan çevirince falan ters çevirince de şey oluyor ya. Aa. Hayır. Oh. Try like this. Dur ya. Bir dakika. Ben yukarıdan gideceğim. Aa. Hadi ekranı tam ters çevirdim ya. En ters şu an ekran. Bir dakika. Nasıl yapıyoruz be bunu? Hayır, zıplanmıyor. Anladım. Oh be. Something heavy. Aa. Sert. Güçlü. On the plane. Şimdi şuraya kafa atayım yine. Aa. Dur. Burası hareket etmiş. Bir dakika. Bu burada mıydı? Bir şeyler farklı. On the plane. Ne yapacağım? Plane. Yok. Olmuyor. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bye bye.